Merhaba arkadaşlar, ben Albatros Team'den Fırat. Bugün yine sizlerle birlikte Pes iki bin on beş Ana Lig Atletik Bilbao on birinci bölümüyle karşınızdayız. Hatırladığınız üzere bir önceki bölümde çok süper işler yapmıştık. Çok harika bir bölüm çıkartmıştık. Çok güzeldi arkadaşlar. Fiorentina'yı son dakika oyunuyla harika bir sonuçla yenmiştik. iki bir. Son dakikada Suseta boşta kalan, karambolde kalan topu çok güzel bir şekilde tamamladı. Onun öncesinde top çizgiden çıktı doksan artı birde. Gol atmak için her şeyi yaptık ve geldi o golde Suseta'yla. Süper bir bölümdü arkadaşlar. Ve ligde de hatırladığınız üzere Elche'yi o olaylı maçta Muniain'in kırmızı kart gördüğü, saçma bir kırmızı kart gördüğü on üçüncü dakikadaki maçta ee, iki sıfır Elche'yi mağlup etmiştik. Ee, ligde şimdi Villarreal maçımız var. Ligi şöyle bir baktığımda üç maçlık bir kapatamayacağımızı düşündüğümüz bir ara var Real Madrid ile. Ee, ama Barça ile kapanabileceğini düşünüyorum ikinci lig arasını. Barça takımına baktığımda ee, biraz kritik bir takım. Yenilme ihtimali yüksek olabiliyor bazen. Ve bizim karşımıza geldiklerinde e, ikinci devrede, ilk devre maçımızda Rico'nun golüyle, kafa golüyle bir sıfır yenmiştik hatırlıyorsanız bilmem. Ee, ikinci devrede bize geldiklerinde onlardan bir puan, yani rahat bir üç puan koparacağımı düşünüyorum. Hemen bir bakalım zaten ligde kaçıncılar, yani kaç puanı varmış Barcelona'nın. İkinci oldukları aşikar. dört puan. Oradan bir üç puan kopardığımızda Barcelona'dan otomatikman bir puan kalmış oluyor aramızda. Ve bence bu bir puanlık hatayı Barça yapacak. Ee, ben de elimden geldiğince bütün lig maçlarını oynayacağım arkadaşlar. Bazı bölümleri uzun tutacağım. üç maç yapacağım. Bundan sonra öyle bir karar aldık Albatros Team olarak. Ee, ligi arkadaşlar iyi bir konumda bitirmek istiyorum. Bu kanalda her yaptığımız işi, işi ciddiye alıyoruz biz. Ee, yaptığımızın en iyisini yapmak istiyoruz. Ee, onun için elimden gelen her şeyi yapacağım ikincilik için. Ee, bu arada bir önceki bölümün açıklamasında verdiğim gibi e, Albatros Team olarak Cam, M, Cam M R adındaki kanalla kardeşlik kurduğumuzu belirtmiştik. Ee, bu kardeşlik e, bazı oyunların çekiminde kullanılacak arkadaşlar. Ee, bazı oyunları Can M R adlı kanalla birlikte çekeceğiz. Güzel şeyler çıkacak inşallah arkadaşlar. Ee, birlikte büyümeyi düşündük. Böyle bir karar aldık iki kanal olarak.
Ee, hem Can Mere hem de Albatros Team'e destek çıkın arkadaşlar. Bundan sonra çok çok daha iyi işler göreceksiniz. Kesinlikle çok büyük bir mesafe kat ettik. Etmeye de devam ediyoruz. Ve artık PES'e odaklanma vakti geldi. Oyun planımıza şöyle bir bakalım. Munia'nın kırmızı kart cezası vardı. Onun yerine kimi koymuşlar? Demarcos. Demarcos oynayabilir mi orada? Oynar herhalde arkadaşlar yani. Oynar. yetmiş dörtmüş gücü. Genel güçlerine bakmıyorum. Oynasın yapacak. Villarreal'e yenebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ee, yedeklere çok güvenmiyorum. Ama tabii ki artık grup aşaması bitti. Bundan sonraki gelecek takımlar önemli olduğu için bazı maçlara mecburi yedek kadroyla çıkmak zorunda kalacağım.
So, here we go then.
Artık Allah ne verdiyse o maçlardan ölümüne yırtıcı bir şekilde oynayıp üç puanı kapmaya çalışacağız.
Athletic Club against Villarreal. I'm John Champion and providing match analysis throughout the game, Jim Beglin.
Gördüğünüz gibi kendi sahamızda oynuyoruz Villarreal'le.
Hi, John. At this stage, I think the players are just desperate to get out there, and this promises to be a terrific game.
Tribünler tıklım tıklım, her şey hazır. Ve maç başladı arkadaşlar. Güzel bir maç bekliyorum. Fair play çerçevesinde. İnşallah saçma saçma bir kırmızı kart yemeyiz.
Uche.
O kırmızı kartın hala etkisindeyim arkadaşlar.
No, the defence alert and picked out the danger.
Onu yedikten sonra o gün gece rüyama girdi. O kırmızı kart.
Selçuk İnan.
Küfür etmekten dilim damağım kurudu arkadaşlar.
Balenciaga.
Ben bu kadar su içmezdim normalde ama o kadar çok dilim damağım kurudu ki küfür etmekten.
Selçuk İnan.
Videoda o kadar belirtmek istemedim.
Peñas.
Bu aralar çok küfür etmeyi tercih etmiyorum videoda.
Aduriz.
Ee, alınan kararlardan dolayı. Araya geçmedi ama top yine Aduriz'de kaldı. Bu sefer geçti.
Can he find a finish?
Bu sefer de defans aldı.
Bruno.
Ee, benim ön başka kariyerimde Albatros Team haricinde yaptığım kariyerde Villarreal'le oynadığımda e, maç beş sıfır bitti arkadaşlar.
It's been a sedate affair so far. To nod it.
Uf!
And it's Athletic Club who take the lead.
Müthiş bir gol. Çok güzel bir gol Demarcos. Acaba oynatsak mı oynatmasak mı dedik.
Aduriz showed a level of calmness and composure there.
Aduriz'in müthiş ortasıyla hiç beklemediğim bir noktaya vurdu topu.
Was there an element of good fortune about it? Yeah, sure there was, but you can only stick away what's in front of you.
Gerçekten süper.
He's delivered.
Müthiş bir gol attı. Çok güzel arkadaşlar. Çok şahane yere vurdu yani topu. O kadar güzel vurdu ki ben hiç beklemiyordum. Havada asılı kaldı Demarcos arkadaşlar. Çok güzel gol. Maça iyi başladık zaten. Aduriz asistini de yaptı.
They've got the opener in the early minutes.
Demek ki Aduriz sadece gol atmıyormuş. Bunu da gördünüz arkadaşlar. Ee, Aduriz'in böyle bir işlevi de varmış. Uf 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 uf.
Chance.
Çok sakin.
Bursting forward. He so nearly exploited that mistake.
Arka nasıl kaçtı abi, inanamıyorum. Çok kötü vurdu Rico. Plase çok kötü gitti. Ee, gerçekten kötü. Rico'dan beklemediğim bir vuruş geldi. Köşeyi de seçmiştim halbuki.
Jonathan Dos Santos.
Biraz yamuk vurdu plaseyi.
Cora.
Ee, sorun yok.
Musacchio.
bir sıfır olsun bizim olsun havasındayım.
Jokic.
Ligde galibiyet olsun da artık gol sayısına bakmıyorum.
Thumps it long.
Birkaç bölüm önce hatırlıyorsanız, birkaç bölüm dediğim bayağı bölüm oldu.
Jonathan Dos Santos. Looking to carve open the defence.
Hatırlıyorsanız artık bir sıfır yenmeyin falan gibisinden bir muhabbet falan çıkmıştı bir aralar.
Good ball right down the middle. Can he now find a finish? Here it is.
Selçuk da kaçırdı.
Oh, so nearly punished for their mistake.
Selçuk bu aralar beklediğim performansı gösteriyor arkadaşlar. yirmi iki milyonun hakkını yavaş yavaş veriyor. yirmi iki mi veriyor? Ya vermiştim, hatırlamıyorum gerçekten.
Zakora.
O, o gün sarhoştum arkadaşlar ya.
Cani.
Çok para verdim.
Jonathan Dos Santos.
Ama yavaş yavaş onun hakkını veriyor.
Tried to play it through.
Dediğim gibi Villarreal çok sağlam bir takım değil.
Victor Ruiz. Played in accurately.
Ama böyle counter, yani kontra atakta buldum atıyor şerefsizler.
Jonathan Dos Santos.
Ee, önceki kariyerimde onları beş sıfır yenmiştim.
Uche. Trouble looming, but he's able to cut it out. Giovanni Dos Santos.
Ee, burada da belki iyi bir sonuç alabiliriz. Profesyonelde oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Kesinlikle yanlışlık olmasın. Kolay oynamıyoruz.
Jonathan Dos Santos. Rukavina.
Açıkçası top player'da oynayabileceğimi düşünmüyorum şu anlık. Ee, PES on üçte falan bunu yapıyordum.
Uche. Jonathan Dos Santos.
Neden PES on üç diye sorarsanız, ee, ben PES on dört oynamadım arkadaşlar çok fazla.
The ball played down the middle. The keeper's got it.
Çünkü gerçekten çok kötüydü. Ee, bir maç yaptım, yapar yapmaz o oyunu oynamamam gerektiğini düşündüm daha fazla.
Balenciaga. Mikel Rico.
Ee, onun için
Well intercepted. Saw the danger and got to it.
e, PES on dördün zorluk seviyesi nasıldır bilmem pek.
Musacchio. Crowd just waiting for the half-time whistle.
Ama e, PES on üçte Superstar'da da oynasam üç dört tane atıyordum.
Maybe a chance before that whistle, though.
Tabi Real haricinde.
Victor Ruiz.
Real takımının PES'te bir ayrıcalığı var galiba.
Rukavina.
Gerçekten iyi yapıyorlar takımı.
Uche.
Ee, burada da öyle olmuş.
The ball played through the middle.
Bu kariyer dışındaki kariyerimde ee, Real'le hiç iyi anılarım yok. Gerçekten. Yendik ama yani soğuk terler döktüm arkadaşlar.
Balenciaga.
Yani ben böyle bir maç yaptığımı hatırlamıyordum yani.
Selçuk İnan.
O kadar da beş üç maç mı biter arkadaşım?
Half-time is now upon us.
Çok zorlandım ya.
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
Anlatamam arkadaşlar size. Bu arada bu kadar sohbet tabii ki benim oyunuma da yansıyor gördüğünüz gibi.
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
Top kontrolü Villarreal'de oluyor genel olarak. Bu kadar sohbet edince.
Tight old game this. one nil the scoreline.
Ee, ama tabii bundan bir şikayetim yok. İlk bölüme nazaran alıştım sohbet edip oynamaya. Hele o Fiorentina maçındaki müthiş konsantrasyonla gerçekten yapabileceğimi düşünüyorum konuşarak.
Jonathan Dos Santos. And the play it goes for throw.
Daha güzel oluyor. Hem siz sıkılmıyorsunuz, hem de biz sıkılmıyoruz oynarken.
The throw comes in, but he's there to steal it.
Çünkü tek oynuyorum. Bayağıdır e, Albatros Team'den başkası yok yanımda.
Jokic. Bruno.
E, bunun bir sebebi yok arkadaşlar açıkçası.
Oh, fine through ball down the middle. Here's Aduriz.
Hepimizin sınavları var. Böyle olması gerekiyor. Ben her şeye rağmen bölüm çekme taraftarıyım.
Jonathan Dos Santos.
Derslerim çok süper değil, kabul ediyorum.
Giovanni Dos Santos.
Ee, ama yani hayatımın bir kısmını oyun üzerine kurmak istiyorum arkadaşlar.
Jokic. Cani. The ball's with Giovanni Dos Santos.
Ee, çünkü sevdiğim bir iş.
Oh, he's lost out there. Here's Aduriz.
Gerçekten severek yapıyorum.
It's one-on-one.
Şimdi diyeceksiniz oyun oynamayı kim sevmez?
Mikel Rico. He's onside here.
Yani benimki öyle değil arkadaşlar yani.
Cleared away.
Yani siz belki oyun ay- ayırt falan edersiniz ama ben onu da yapmıyorum mesela yani.
Here's Aduriz.
Bunu her şeyi elimden geldiğince çabalarak yapıyorum bana gelen bütün oyunları.
He's bursting forward. Tremendous from Aduriz.
Bu arada Aduriz ikiyi attı. Aduriz gol atınca artık ligde sevinmiyoruz.
They lead by two.
Bunu birkaç bölüm önce söylemiştim.
Well, what can you say about that goal?
Yani bir golü atan kişi Aduriz ise sevinmiyorum artık doğru düzgün.
Well, we've just seen intelligent football from intelligent footballers that's honed on the training ground and lovely when it comes off on match day.
Çünkü hep yaptığı şey artık çok şaşırılacak bir durum yok ortada. Bu arada Rico o bölgede üçüncü top kapışını yaptı.
So it's now two without reply.
Burada olmadı.
Yeah, we've seen it before that one nil can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
Ee, Rico da büyük ihtimalle asist kralı olacak bu gidişle. Aduriz'e iyi çalışıyor. Ortayı açtık. Hatırladığınız üzere Şampiyonlar Ligi'nde kornerden Suseta çok güzel bir gol atmıştı.
And the ball has been cleared. Can he put it away? Surely he can't miss from here.
Ve hayat öpücüğünü vermişti arkadaşlar.
Uche.
Son dakika öpücüğü. Bölümümüzün, bölümün adı da o zaten biliyorsunuz. Ee, son dakika öpücüğü
Zokora. Giovanni Dos Santos.
çok güzel oldu. Yani o bölümün ismi niye öyle diye sorarsanız izlemeniz yeterli arkadaşlar.
Some dangerous moments, but he was there to intervene.
Yani, yani çok güzel oldu ya.
Selçuk İnan. DeMarcos.
Müthiş.
Balenciaga. The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
Gerçekten çok inanılmaz bir bölüm oldu. Bence Albatros tarihimizde, gerçi tarihimizde deyince bir aylık kanalız anasını satayım.
Zokora.
Neyin tarihinden bahsediyorum?
Through the middle it goes. He's tried the lob.
Aduriz, Aduriz, Aduriz.
Oh, yet another goal.
Sabahtan beri deniyorum. Sonunda aşırtmayı başarabildim.
They lead by three, and that may just about be that.
Çok aşırt, aşırtamadım ama yani aşırtmış sayın.
And it was such a beautiful lob, deserved to find the net. The keeper was well beaten with that.
Hiç yoktan iyidir. Golü tekrar izliyorum arkadaşlar. Rico ile gidecektim normalde. Dedim bu asist kralı, bu da gol kralı olsun. Hiç abartmaya... Ha, aynen bak, top yerden sekmese yine aşırtamıyormuşum arkadaşlar topu bu arada. Bunu da görmüş olduğunuz videoda dikkatli bakarsanız.
Athletic Club in charge.
Top yerden sekmiş.
Victor Ruiz.
E, sekmese bok aşırtmışım ben o topu. Gördüğüm kadarıyla yine.
Bruno.
Şimdi e, videoyu bazı izleyenler der, neyine güvenerek bu kadar rahat oynuyorsun, at işte golleri falan gibisinden.
Jokic. Here is Giovanni Dos Santos. Oh, he's run into trouble.
Bir bokuma güvendiğim yok yani.
Beñat.
Neden yaptım ben de bilmiyorum ama hoşuma gidiyor.
Susaeta.
Where's the defence?
Uf, çok sert vurdu.
He's wasted a very, very fine chance.
Rico bu maçta Rico kaleyi sevmedi açıkçası arkadaşlar.
He wasn't far from finding the net again.
Yapamıyoruz. Rico çok istedi, arzuladı ama gol bir türlü gelmedi.
I think what we're looking at here is just a very special talent. Someone that can decide the outcome of a match on his own.
Gerçi daha var süre, belki atabilir. Bir şey diyemem ama büyük ihtimalle gelmeyecek Rico'nun golü.
Full-time whistle within sight.
Bu kadar pozisyondan sonra, kaçan pozisyonlardan sonra gelebileceğini düşünmüyorum.
Aduriz.
Ama, ama yüzümü kara çıkardı.
He takes a shot.
Rico da attı golünü.
And a goal.
Yüzümü kara çıkardı. dört sıfır oldu arkadaşlar.
They're well clear now.
Bu arada öyle geyik yaparken sizde gerçekten büyük bir fark açıldı.
It's just a question of how many more. What are your thoughts on the goal, Jim Beglin?
Ee, Albatros tarihinin en farklı sonucu şu an karşınızda.
Yeah, I've got great admiration for the finish, but I've even more admiration for the pass that set it up. It was delicious.
Ee, dört dakikada uzatma verdi. beş sıfır neden olmasın?
That puts him in contention to be the top goal scorer.
Bir engel göremiyorum açıkçası bunun için. Ama tabii ki şans meselesi bu.
They have this game in their hands now. And the through ball is intercepted.
Çok dışa doğru verdi ara pasını.
Bruno.
Öyle verince de top onlarda kaldı.
The referee blows his whistle.
dört sıfır.
The whole gamut of attacking play is on display here, tearing through the defence almost at will.
Ee, en farklı galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Albatros tarihinin en farklı galibiyeti bu oldu.
How enjoyable was that? I love it when you get two teams giving it everything they've got.
Maçın adamı Aduriz.
They held nothing back.
Artık ligde böyle bir heyecanım kalmadı.
Terrific stuff.
Kim maçın adamı olur, kim olmaz diye. Oluyor herif. Barça yine bir sıfır yenmiş. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz, Barça çok bomba bir takım bence. Ee, Real alıp başını gidiyor arkadaşlar yine. Bir gol yemişler şu ana kadar. Bu takımdan puan kaybetmesini nasıl beklersiniz? Şampiyonluk kötü bir şekilde gidiyor elimizden zaten yavaş yavaş. Elveda diyebiliriz. Bu bölüm hareketsiz mi oldu diyecektim. Sevilla. Bak bu bölümdeki lig maçlarımız gerçekten güzel oldu. İlk önce Villarreal ve ardından Sevilla geliyor. Güzel maçlar olacak. İlk maçı dört sıfır aldık. Bu maç da çok zorlu olabilir. Çünkü karşımızdaki takım UEFA şampiyonu bildiğiniz gibi. Ee, yükle yapalım. Ben şuradan kadroyu kaydetmiştim. Yükleme tamamlandı. Muniain solda yine. Ofansif sol. Sol kanat. Hemen maça başlayalım arkadaşlar. Fazla konuşmaya gerek yok. E, forma renkleri çok yakın birbirine. Ben böyle oynayamam. Yeşil olsun. Çok sevmiyorum formayı ama yeşil olmasını istedim bu sefer. Evet arkadaşlar. E, bir önceki bölümün adı Son Dakika Öpücüğü.
The teams then, Athletic Club against Sevilla.
Gerçekten ilginç bir ismi var. Nereden geldi aklıma kesinlikle bir fikrim yok.
It's John Champion with you today, and alongside me, top analyst Jim Beglin.
Ama güzel isim oldu. Ne bileyim.
Well, thanks, John.
O senaryoya uydu gibi geldi bana.
Hello, everyone. Well, I hope you're looking forward to it as much as I am. This could be a real cracker.
Şu ana kadar bulduğum en egzotik isim olmalı. Büyük ihtimalle.
Ha bir de işte Demarcos yedek falan diyordum da yedekliğin hakkını harbi yani yedek falan ama az takımla oynarım mesajı verdi bana bir önceki maçta Demarcos.
Villa. The ball is with Banega.
Ee, yani şu ana kadar yedekler arasında gördüğüm en iyi performanstı bir önceki maçta Demarcos'un sergilediği performans.
It's Banega. Carlos Bacca.
Haklı bir faul, buna sarı da gösterebilir.
Gurtehi gives away a free kick.
Bak işte buna göstermedi sarı arkadaşlar. Ben şimdi yine bir hatırlatma yapacağım. Bir önceki bölümde Muniain'in pozisyonu nasıl kırmızı olabilir yani?
And the ball goes out of play.
Bu pozisyona sarı verse amenna arkadaşlar yani. Hiç ağzımı bile açmam.
Gurtehi.
Neyse.
Fair to say, I think a cautious start from both teams.
Geçmiş artık olay. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Ama hatırladıkça sinirleniyor muyum? Evet, sinirleniyorum.
Good pass through. Takes a shot.
Of, çok güzel burada ama Rico kaçırdı.
That was a super ball in, but no success.
Köşeyi çok güzel gördü.
I think there's always that danger that the defence can get exploited in that way.
İyi de kat etti içeri.
That must have served as a real wake-up call to them.
Ama kaçtı arkadaşlar. On üçüncü dakikaya geldiğimizde Atletik Bilbao'nun üstünlüğü var.
Well, that should set them on their way and get into a nice rhythm. The early signs are very encouraging now.
Topla oynamada üstünlüğümüz var mıdır bilmem ama pozisyon ve değerlendirme açısından e,
Tried to play it through. Here he goes. Off he goes. Shoots. And it's Athletic Club who take the lead.
Aduriz. Pozisyonu değerlendirme açısından bir üstünlüğümüz var. Zaten skora da yansıdı şimdi bu. Aduriz attı.
That's always a great sight, you know, on a football pitch.
Çok da temiz bir gol.
Nimble-footed, showed great balance and a really cool head to finish.
Gerçekten topu iyi çekti. Ben vuracağım diye düşünüyordum.
And that kind of dribbling is really smart.
Vurmamam gerektiğini düşündüm çünkü defans oyuncusu çok hızlı gelmişti. Topu sola çekip vurduk.
So we resume at one nil.
Çok klas bir gol, gol oldu.
Well, that lifts some of the pressure, but they need to maintain their work rate, and it's been very good up to now.
Güzel değil ama klas bir gol. Ee, bu da Aduriz'e yakışır zaten. Muniain uzun bir aradan sonra falan bir maç oynamadı herif.
Muniain tried to play it through.
Onun haricindeki tüm maçlarda var hemen hemen.
Look, if he wants that ball to make it, then he has to pass it with a bit more zip.
Yedeklerin oynadığı maçları saymıyorum.
I think he knew as soon as it left his boot, it was going to be cut out.
Çok temiz bir müdahale.
Just lacked a little more power.
Hakem ağzını bile açamaz herhalde bu müdahale.
He was well positioned, good defending there.
Ee, Sevilla'yı şu an baskıladık arkadaşlar.
Moving forward.
Pardon, baskılamamışız.
And he finds a bit of space here. Whacks it.
As, uf.
Sevilla with a big chance and a big miss.
Atarmış gibi yaptım, fake attım çünkü atsaydım adam alacaktı topu.
Gurtehi.
Onun için bir dur dedim.
Balenciaga.
Atma dedim. İlk bölüme nazaran oyun kurma şeyinde bayağı iyiyiz artık.
Selçuk İnan. Iraola. Beñat.
Bu da güzel bir fake oldu.
Mikel Rico.
Ah be, ah be, ah be, ah be, ah be, hayır.
Sevilla have possession again.
Alt. Selçuk çok güzel oynuyor bu aralar. Bunu da belirtmek istiyorum.
Selçuk İnan.
Gerçekten güzel gördü. Ah Rico. Rico alsa oradan vurduracaktım direkt.
Tremoulinas.
Through into space it goes.
Barcelona'nın altyapısından yetişmiş olması lazım.
Play it goes for throw.
Bu oyunu Futbol Menajer'den tanıyorum bu herifi. Bu arada galiba Futbol Menajer serisi de çekeceğiz. on beş.
Balenciaga.
Güzel şeyler olacak inşallah.
Making good progress down the right, but finding himself devoid of options.
Ya güzel paslı bir şekilde çıkmak istiyorum. Neden böyle saçma egzotik şeyler oluyor ya? Ya bu son iki bölümdür egzotik lafını çok fazla derecede kullanıyorum.
Muniain. Well played, that got them out of trouble.
Gücü yetmedi Muniain'in bu arada.
And with that, the referee brings the first half to a close.
İlk yarıda toplu oynamada üstünlüğümüz var ama pas için aynısını konuşamıyoruz tabii ki.
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
Skor üstünlüğümüz de var tabii, bu toplu oynamanın bize verdiği avantajlardan biri de bu.
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
Ee, bir sıfır öndeyiz.
It's a cagey game, this one.
Çok e, geçen bölüme nazaran heyecanla alakası olmayan bir bölüm çekiyoruz açıkçası.
Plenty to fascinate the spectators, though. Score is one nil.
Çok gayet sakinim yani.
Beto clears it this time.
Çünkü ligde heyecan yapacak bir şeyim pek kalmadı.
Beñat.
Her bölümde bu konuya bir beş dakika dert yanıyorum zaten.
Banega. The forward push gains momentum. Real pressure from the opposition there.
E, ligin sonuna da yanmaya devam edeceğim. Ligin son maçı geldiğinde de bu dert yanma devam edecek.
He's just determined to make his way through.
Selçuk gerçekten güzel oynuyor arkadaşlar.
Villa. To Loper.
E, son maçlarda orta sahanın dinamosu. Bunu Benat yapıyordu.
The ball over the top.
Bu aralarda Selçuk aldı sazı eline.
Iraola.
Her oyuncunun performansı belli bir süreden sonra artıyor, değişiyor, bir şeyler oluyor.
Selçuk İnan.
Aduriz çok güzel döndü topu.
sixty minutes on the clock.
Bile bile gittim topu verdim yani.
Villa. Banega. Sevilla have the ball, but they're not making much progress at the moment.
Çok güzel aldık.
Surely! Well, I call that wayward, would be being kind.
Ya Rico artık arkadaşım şu çerçeveyi bir tuttur ya.
He was in such a great position in front of goal, and you'd expect him to score from there, but somehow he's missed it.
Ne goller kaçırıyoruz. Neyse. bir sıfır öndeyiz. Orta sahadaki baskımız gayet iyi. Top yaptırmıyoruz açıkçası onlara.
Selçuk İnan.
Selçuk'tan çok kaliteli bir hareket.
Beñat.
Oğlum bak bir aralar Barça, ma Barça maçında da böyle oldu.
Villa. A robust challenge.
Rico forvete gitti gitti. Ee, Selçuk'un kaptığı topları görüyorsunuz arkadaşlar.
Here's Aduriz. Opportunity for a goal.
Ya Rico at artık bunu.
Surely this one.
Kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı.
Beto, well to put it behind, but he'll need to be on his toes again.
Rico az kalsın atıyordu golünü. Ee, hatırlıyorsunuz Rico'nun forvete gittiği maçı.
Plenty of options. Who's he looking to pick out?
Barcelona maçı. O forvete gitmese o maçta bok alırdık biz o maçı.
Up for that one. That won't worry the keeper.
Bomboş kafayı kaçırdı. Muniain olması lazım onu kaçıran oyuncunun. Kötü kaçırdı. Rico'nun bu aralar pas verme performansı değil de şu kaleyi bulma performansı bayağı düştü.
Oh, he's won it back straight from the goal kick.
Gerçekten kaleye bulamıyor. Selçuk inanılmaz oynuyor arkadaşlar.
Away from the danger area now.
Gerçekten muazzam bir oyun sergiliyor. Orta sahadaki her top Selçuk'ta kalıyor.
Here's Susaeta. That is way off.
He was right in front of goal and he probably should have scored, to be fair.
<laughs> Müthiş bir atak geldi ama <laughs> Rico gerçekten inanılmazı başarıyor. Bu gol de kaçtı arkadaşlar. yetmiş sekizinci dakika. Bunun üstüne bir gol yersek gerçekten evde kan çıkar. Havada bıçaklar falan uçuşur herhalde.
Selçuk İnan.
Çünkü gerçekten iyi oynadığımız bir maçta
Banega. Carlos Bacca.
gol yemenin mantığı iğrenç.
Gameiro.
Yani iğrenç arkadaşlar. Monaco maçına dönmesin. Onlara olanlar aynısı bize olmasın.
Mikel Rico.
Dur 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 vurma vurma.
Through it goes.
Aynen. Aha bir direk.
Oh, off the post. So unlucky.
Ne goller kaçıyor ya Muniain.
He's not taking any risks there.
Bugün arkadaşlar bu bölümde kesinlikle şansımız yok.
Real chance.
Uf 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 uf.
Shoots here.
Defans girdi araya. Defans girdi araya.
Well, I suspect there'll have been a few nails chewed off during that attack.
Harika bir top çekişti o.
How they survived, I'm not quite so sure, but their lead is intact, and that's all that matters.
Ya yapmayın arkadaşlar, bak yapmayın. Son dakika kaldıramam. Hurkır bir şeyler yapalım o topu bak. Yapmayın abi. Abi o herif neler yaptı? Ya hayır.
And that will be a corner.
Son dakika arkadaşlar. Yersek gerçekten kan çıkar.
Mundia.
Kan çıkar.
Banega.
Hah, tamam. Tamam. Sorun bitti arkadaşlar. Ben burada oynarım bu topumla ve bir sıfır kazandık.
So there you have it, the final whistle. By the narrowest of margins, they have come through this test.
İnanılmaz goller kaçırıp bir sıfır kazanmayı çok seviyoruz arkadaşlar.
That owed a lot to the defence, who were absolutely brilliant.
Gerçekten ee, güzel bir bölüm oldu diyemem. Ya bak Barça yine bir sıfır kazanmış. Dikkat ederseniz iki haftadır bizim oynadığımız takımlardan sonra Barcelona maç yapıyor onlarla. Biz beş, biz dört attık, onlar bir sıfır yeniyor. Real'e bakalım. Real de bir sıfır yenmiş. Herifler rahat arkadaşlar yani. O konuda bir sıkıntıları yok. Yeniyorlar yani. bir sıfır, iki sıfır her maçları galibiyet herifleri. Görüşme günü, transfer günü mü açılıyor arkadaşlar acaba? Yani transferin açılması güzel olur. Ee, şu an bildirilecek bir şey yok. yirmi yedi milyon paramız var. Ee, ve orta sahamın ben hala yetersiz olduğunu düşünüyorum. Ve aynen Şampiyonlar Ligi belli oluyor arkadaşlar. Kimin geleceği. Ee, bundan sonraki maçı da oynayıp bitirmek istiyorum. Bu bölüm uzun olsun biraz. Kim gelecek? Kim ge- Arkadaşlar şu an birinci olduğuma lanet olsun. Arkadaşlar Görüyor musunuz ya? Ya gerçekten komik bir durum var şu an. Birinci olduk. Bayern Münih bize geldi arkadaşlar. İkinci olan Fiorentina'ya Galatasaray düştü. Şaka gibi arkadaşlar, buna nasıl ya? Ya yazık arkadaşlar, bize gerçekten yazık ya. Çok zor bir maç bizi bekliyor. Bayern Münih ilk maç deplasmanda. Ne yapacağız kesinlikle bilmiyorum. Bir, bu arada sonraki maçımız Real'miş. O zaman bölümü fazla uzatmaya gerek yok. Burada bitirelim. Yani maç gününde bitirelim. Siz de bir sonraki bölümü merakla bekleyin. Real maçı. Ee, çok önemli bir maç olacak. Barnabeu'ya tıklım tıklım arkadaşlar. Bu maçı yenersek altı puana düşüyor fark. Ama aradaki gücü görüyorsunuz ana ekranda. Adamların hücum hatları doksan dört arkadaşlar. Burada beraberlik koparmaktan başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani belki bala, bala göte, e, bir galibiyet alabiliriz. bir sıfır biteceğini zannetmiyorum bu maçın. E, ama topu bende olduğu sürece ayağımda tutmaya çalışacağım. Zaten bunu bölümde göreceksiniz. Neyse arkadaşlar, bu maçı bir sonraki bölümde konuşuruz başlamadan önce. Ee, bugün lige yöneldik. Lig ile bir bölüm çektik arkadaşlar. Villarreal'i dört, e, Sevilla'yı da bir sıfır yendik. Toplamda beş gol attık iki maçta. E, hiç gol yemedik. Güzel bir istatistik devam ediyor. E, iyi şeyler yapıyoruz son dört maçtır. Bunu Real Madrid'de devam ettirmek istiyoruz. Güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. İyi galibiyetler aldık. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra like atıp kanala abone olmayı unutmayın kesinlikle. Ee, bir sonraki bölümde görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.